Şimdi X, Y, Z sayıları dört, beş ve altı ile doğru orantılıymış. Bu iki nokta doğru orantıyı ifade ediyor. Şunu söyleyebiliriz. X'imiz dört ile orantılı. X yerine dört K, Y'miz beş ile orantılı. Y yerine beş K, Z'miz altı ile orantılı. Yani Z yerine altı K yazılabilir. Şimdi şunun şu ifadede yerine bu K'lı değerleri yazalım. X yerine dört K yazıyorum. Artı iki çarpı Y yerine beş K yazıyorum. Eksi Z yerine de altı K. Böyle paydası X'ti. X'in yerine de dört K yazabiliriz. Bu durumda dört K artı iki kere beş on K eksi altı K bölü dört K. Şurası on dört eksi altı sekiz K olacak. sekiz K bölü dört K. K'lar sadeleşir. sekiz bölü dörtten sonucumuz iki gelecek.